Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Bilindiği gibi her ayın sonunda o ayın savunma sanayi satışları aktarılır. Türk İhracat yani Türkiye İhracatçılar Meclisi'ne göre Eylül ayı savunma ve havacılık sanayi ihracatına bakıyoruz. Savunma sanayisinde en çok ihracat gerçekleştirdiğimiz on ülkeye bakalım. Öncelikle siz de TİM'in resmi sitesinden bunu kontrol edebilirsiniz. Biz sadece savunma ve havacılık kısmına bakacağız. Eylül iki bin yirmi bir itibariyle ülkemiz en çok Amerika Birleşik Devletleri'ne seksen milyon dolarlık satış gerçekleştirdi. Daha sonrasında ülkemiz Fas Devleti'ne altmış iki milyon dolarlık satış gerçekleştirdi. Üçüncü sırada Katar geliyor. Katar ise yirmi milyon dolar. Dördüncü sırada Hindistan, on beş milyon dolarlık Hindistan'a satış yaptık. Küsuratları okumadığımı da ifade edeyim. Beşinci sırada Azerbaycan on dört milyon, altıncı sırada Almanya on iki milyon, yedinci sırada Birleşik Krallık altı milyon, sekizinci sırada Özbekistan dört milyon, dokuzuncu sırada Birleşik Arap Emirlikleri üç milyon, onuncu sırada ise Hollanda, o da üç milyon küsurla geliyor. Genel olarak iki bin yirmi birin toplamına baktığımızda en fazla Amerika Birleşik Devletleri'ne satış yaptığımızı görmekteyiz. Neredeyse hepsinin toplamından daha fazla. Amerika Birleşik Devletleri sekiz yüz on yedi milyon dolarlık satış yaptığımız ülke oluyor. Benzer şekilde Azerbaycan yüz seksen dört milyon, Birleşik Arap Emirlikleri yüz otuz milyon, Almanya yüz on bir milyon, Fas yetmiş sekiz, Ukrayna altmış üç, Fransa altmış bir, Bangladeş elli dokuz, Tunus elli altı, Etiyopya ise elli iki milyon dolarla onuncu sırada geliyor. Burada Etiyopya, Etiyopya ile Fas'a siyah satıldığını fakat hala resmi duyurunun yapılmadığını da hatırlatalım. Bunun dışında Pakistan yine listede yok. Pakistan toplam sekiz buçuk milyon dolarlık savunma ve havacılık ürünü alımıyla iki bin yirmi birde sadece yirmi sekizinci sıradan listede yer bulabiliyor. Kolombiya ve İsviçre'den bile daha az. Giderek Pakistan'ın Çin'den aldığını söyleyebiliriz. Artık gemiler dışında ülkemizi tercih etmemeye başladılar. Bunun dışında Hindistan'la daha önce Türk savunma sanayi tarihinin en büyük anlaşması yapılmıştı. iki nokta üç milyar dolarlık Teis tersanesiyle beraber Hindistan donanmasına beş filo kırk beş bin ton gemi inşa edileceğini de hatırlatalım. Evet dostlar, bu videomuzda sizlere Türk savunma sanayi ihracatından bahsettik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.